Selam arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Umarım çok iyisinizdir. Bugünkü açılımımız yalnız olan, ilişkisi olmayan arkadaşlarım için olacak. Bir bakalım hayatınıza kim girecek, nasıl bir insan, ne tür özelliklere sahip bu kişi? Kartlarımız bize neler söyleyecek, bunlara bakalım. Deste seçmeli olacak. Birinci destemiz ve ikinci destemiz. Durdurup seçebilirsiniz. Ben yine de şöyle yaklaştırayım. Birinci destemiz için üzerinde ayıcık bulunan bir kurdale koyuyorum. İkinci destemiz için de şöyle üzerinde çiçekler bulunan pembe bir elma koyuyorum. Evet, ikisinden birine odaklanın. Seçmekte zorlananlar ikisini de dinleyin, hangisi uyarsa size onu kabul edebilirsiniz. Evet, seçtiyseniz ben birinci desteği, ayıcıklı kurdaleyi seçenlerle başlıyorum. İkinci desteği ben şöyle yanıma alayım. Evet, birinci deste. Bir bakalım siz yalnızlar için kartlarımız ne tür enerjiler söyleyecek bizlere. Hayatınıza kim girecek? Nasıl bir insan? Bu kişi ne tür özelliklere sahip? Bu kişi hakkında neler bilmeliyiz? Kartlarımızın enerjileri nedir? Birinci desteği seçenler için neyi bilmeliyiz? Bu kişi nasıl bir insan? Hayatınıza nasıl bir insan girecek? Nasıl bir kişi? Ne tür enerjiler var? Evet, hepinizin hayrına olsun. Bir bakalım ne tür enerjilere sahipmiş. Evet, şimdi enerji kartlarımızdan da alalım. Bir bakalım enerji kartlarının enerjileri neler söyleyecek. Birinci desteği seçenler için hayatınıza girecek olan kişi nasıl bir insan, ne tür özelliklere sahip bir kişi bu? Bu insan hakkında neyi bilmeliyiz? Evet, kartlarımızı seçtik. Şimdi açmaya başlayalım. Şöyle yapalım. İlk enerjilerden başlayacağım. Şefkatli bağlantılar, uzaklaşmak, kaygı, yolculuk. Devam edelim. Değnek prensi, değnek dokuzlusu, değnek onlusu. Ne kadar çok değnek var. Kılıç onlusu, değnek beşlisi, Dünya, Kılıç Şövalyesi, Kılıç Yedilisi, Para Beşlisi, Para Altılısı, Para Prensi ve Kılıç Kraliçesi. Evet, şimdi birinci desteği seçenler için öncelikle bu kişiyle alakalı ne tür özellikler var diye baktığım zaman bir kere burada bakın değnek ilk etapta çok fazla yoğun geldiği için hani bu destede bu enerji de var. Aslında çoğu grup çıkmış. Bakın kılıçlar var. Bunun yanı sıra bir para prensimiz var. Ama ben burç olarak size ateş gruplarını söyleyeceğim. Koç, Aslan ve Yay burcundan olma ihtimali var bu insanın. Yükseleni ve Ay burcu. Bir de hava grubunu ekliyorum. Hava ve ateş grubu daha baskın. Bunu söyleyebilirim. Bu kişiyle alakalı özelliklerine baktığım zaman çok tutkulu, çok ateşli, çok fevri, çok hızlı bir yapısı var bu insanın. Yani çok atak bir enerjisi olduğunu, bir o kadar enerjisi nasıl desem insanları kendine bu şekilde çekiyor. Bir şekilde ortamın böyle en göze çarpan insan olduğunu görmekteyim. Çünkü İnsanları da güldüren ve neşelendiren bir yapısı var. Onları da motive eden, enerji katan bir yapıya sahip bir insan. Bunun yanı sıra arkadaşlar iki onlu kartımız yan yana gelmiş. Şimdi burada ben şöyle bir şey daha hissediyorum. Bakın burada özellikle geçmişten biri, bakın uzaklaşmayı da verdiği için bunu yoğun hissettim. Bir yıkım yaşadığınız, canınızı yakan, inciten bir insan olmuş. Yani sizi tamamen sırtınızdan hançerlemiş, sizi tamamen bir üzmüş. Hatta yalan, dolan, ihanet ve aldatma durumları bile olabilir. Hatta bu insan yüzünden bir şeylerde artık o kadar yorulmuşsunuz ki bıkmışsınız. Burada daha çok geçmişteki kalan bir insana dair izler de görünüyor. Hani çok yorgunluğunuz var, bakın kaygı. Bu insan sizi de hani bu psikolojiye sokmuş biraz. Kendinizi iyi hissetmemişsiniz. Yani modunuz falan bayağı düşmüş ama bu deste için şunu söyleyeceğim ki bakın burada bir dünya kartımızla artık bir devreyi kapatmışsınız ve yeni bir devreye başlıyorsunuz. Yani dünyada artık tamamen bir mutluluk var, bir tamamlanma enerjisi ve genelde yabancıları anlatır. Yabancı yerlerden, farklı şehirler, farklı ülkelerden gelebilecek bazı kısmetlerinizin oluşma ihtimali var. Çünkü bakın burada da bir yolculuk var zaten. Hani sizin uzak çevrelerden böyle tanımadığınız, en azından size yabancı birilerinin de karşınıza çıkabileceğini söyleyebilirim. Bunun yanı sıra arkadaşlar bu kişi nasıl biri diye baktığımız zaman çok mantıklı, hani çok akıllı, çok zeki bir insan. Ama az önce geçmişten bahsetmiştim. O kişiyi bence uzaklaşmanız, gerçekten de arkanızda bırakmanız gerekli. Çünkü size iyi gelmeyen, sizi endişe içerisinde bırakan, üzmüş bir enerjisi var. Zaten siz bunu daha iyi bilirsiniz. Hayatınıza alıp almamak konusunda içinizde bir huzursuzluk, buradaki gibi aynı kaygılar, şüpheler barındırıyorsanız zaten Sizin için doğru bir insan değildir bu kişi. Yani yıkımlar, ağır etkiler yaşadığınız için karmik bir partner de olabilir bu kişi hayatınızda. Ama bu insandan uzaklaştığınız zaman evet, şefkatli bağlantılar, yani sizin için gerçek aşkın, gerçek sevginin, bakın koruma, kollama, ilgilenme, sahiplenme duygusu, bu insanda yaşayamadığınız duyguları bundan alabilirsiniz. Bu yeni gelecek insanda yoğun bir ilginin olacağını görmekteyim. Aynı zamanda bu insan da tutkulu bir karakter, yani tutkulu bir aşk, bir tamamlanma ruhen görünüyor. Bir o kadar da hoşgörülü bir insan olduğunu, yardımsever bir insan, saygılı arkadaşlar bu kişi. Böyle maddi olur, manevi olur, çok bonkör ve cömert bir yapısı da var. Birilerine hatta bu kişi yardım ediyor olabilir bazı kurum ve kuruluşlara. Öyle bir durum olmasa bile manevi yönden çok yardımsever, her türlü eli açık insanlara elini uzatan bir yapısı var bu kişinin. Bunun yanı sıra aynı zamanda bakın bu insanların ilgi ve sevgi konusunda da yoğun bir cömertlik göreceksiniz. Hani özellikle bugüne kadar böyle ilgi ve sevgi konusunda hep bir az, böyle bir yetememe, size karşı duygusal bir eksiklik yansıtan insanlar olduysa, size istediklerinizi vermedilerse, çünkü burada biraz sorumluluğu siz almışsınız gibi bir durum var. Çünkü burada sizin enerjilerinizi de görüyoruz. Hani yeni bir insana bakıyoruz ama burada biraz size dair bilgiler çıktığı için bunları da söylüyorum. Bu kişi tam tersi. O sizin için sorumlulukları alacak. O sizin için istediklerinizi size verecek ve bir şekilde o yaşadığınız enkaz ve yıkımdan sizi kurtaracak bir insan görüyorum. Yani o duygusal acılarınızı bırakıyorsunuz. Ne yaşadıysanız güven problemi olur, ilgisizlik olur, sevilmemek olur, karşılık görememek olur. Hiç önemli değil. Aldatma, terk edilme, ihanet. Ne olursa olsun bu insan temizliyor bu enerjiyi. Fakat şöyle bir şey ki etrafınızdaki insanlara da dikkat edin. Bazı düşmanlıklar böyle bu insanın çevresinde de olabilir. Böyle ilişkiye başladığınız zaman bazı böyle laf taşıyan, laf getiren, götüren böyle düşman enerjilerine dikkat edin. Bunun yanı sıra bakın bu insan evet biraz zeki ama kurnaz tarafları da var. Bunu da söyleyebilirim. Hani kendini gerçekten de o kurnazlığıyla bir şekilde oyunlar oynayabilen, bir şekilde stratejik hamlelerle ilerleyen bir karakter olduğunu görmekteyim. Hatta bazı zamanlar biraz maske takan bir tavrı da olabilir açıkçası. Hani bu yönlerini de söyleyebiliriz. Duygusal anlamda kendisine uymayan bir durumda, mantığına uymayan konularda biraz maske takıp kendi istediği gibi oyunu oynayan bir yapısı var. Bunun yanı sıra iletişim becerileri çok kuvvetli bir insan. Hani iletişimi, konuşması tamamen keskin ve net adımlarla ilerlediği ve net konuştuğunu görmekteyim.
Bir o kadar bu insan arkadaşlar şöyle kıskanç bir yapısı da var. Hani özellikle böyle rekabet ortamlarını evet seviyor. Çünkü böyle ona tutku katan, heyecanlandıran bir şey rekabet. Ve bu insan birileriyle rekabete giriyor. Hani savaşa, belli bir atışma ve tartışmalara girebilen bir enerjisi de var. Çünkü bundan zevk duyan bir kişi. Çünkü biraz kıskançlığı var. Sizi de hatta kıskanacak. Size karşı da zaten bir sahiplenmesi olacağını da görmüştük. Bunun yanı sıra arkadaşlar şöyle bir detay da var. Ama ben bunu bu insanın maddiyatıyla alakalı söyleyeceğim. Bu kişi bir süre maddi olarak bir kayıp yaşamış ya da maddi anlamda bir şey kaybetmiş. Bir süre maddi anlamda bir yoksunluk ve eksiklik çekmiş ama bakın peşine para altılısı geliyor beşlisinden sonra. Yani o durum toparlanmış. Eli bolluk gelmiş eline, bir bereket gelmiş ve şu an para prensi moduna geçmiş. Yani şu anda evet bazı fırsatları değerlendirmiş, eline yeni başlangıçlar. Çünkü prensler fırsatlarımızdır, şanslarımızdır, haberlerdir aynı zamanda. Yani bu insanın da böyle yeniliğe dair güzel başlangıçları olmuş ve o para durumunu toparlamış. Bunu özellikle öncesinde görüyorum. Çünkü bir toparlanmaya doğru gitmiş. Bunu duygusal anlamda yorumladığımız zaman para beşlisi, bu insan arkadaşlar hani duygusal olarak eksiklik demek, yoksunluk demek. Bu tür şeylerden gerçekten hoşlanmıyor. Hani ilgiyi ve sevgiyi çok seven bir insan. Zaten burada da bir kıskançlık görmüştük. Hani sizin onunla fazla ilgilenmemeniz, ona karşı biraz daha az ilgi göstermeniz bu insana yetmezmiş. Hani o fazlasıyla ilgi görmek hoşuna giden bir insan ama gördüğü gibi de bunu da göstermeyi seviyor. Çünkü burada da aslında sizi de bu duygusal yoksunluktan çıkaracak bir kişi var. Hani bugüne kadar böyle sevgiyi, aşkı tam olarak yaşayamadıysanız, belli bir tatmin olmadıysanız, belli bir doyum olmadıysa diyor ki hayır, karşındaki insan gerçekten sana bu tatmini yaşatacak, bu sevgiyi, ilgiyi yoğun olarak gösterecek. Bu şekilde görmekteyim. Aynı zamanda çok özgüvenli bir karakter. Kendine çok güveniyor. Hatta şöyle söylüyor: ben kendi başıma her şeyi yaparım. Ben kendime yetebilirim. Ben hani kimseye ihtiyacım yok. Aslında dünya kartında bir bağımlılık çalıştıran bir enerji yoktur. Kimseye bağlı değildir. O kendi başına mutludur zaten. Kendi kendine yetiyordur. Bu kişinin de bu enerjisi var. Dediğim gibi bazıları için bu kişi başka bir şehir veya farklı bir ülke durumu görünüyor. Sizden uzak bir yerde bir yolculuk durumu var hatta. Bunun yanı sıra bu kişi hakkında başka neler söyleyebiliriz? Fedakar bir insan arkadaşlar. Bir o kadar da bazen gardını aldığını görüyorum bu kişinin. Biraz kendini savunmaya alan bir kişi. Özellikle mesela bu kartta şu etki vardır. Bu kişi geçmişte yaşadığı bazı sorunları vardır. Bazı acılar çekmiştir.
Ve bu acılarından dolayı da bir şekilde kendi gardını alıyor. Hani öyle hemen açmak istemiyor bazı durumlara kendini. Biz zaten o yüzden burada bir maske görmüştük. Hatırlıyor musunuz? Demiştim ya hani bazen maske takıyor mantığına uymayan durumlarda. Evet, bazen bazı şeyleri gölgeleyen tarafları var bu kişinin, duygularını. Stratejik ilerlemesinin sebebi de bu. İncinmekten ve yara almaktan korkan bir tabiatı ve yapısı da var. Yani özgüvenine zarar gelmesini istemiyor olabilir bu insan. Bunları da görmekteyim bu kişiyle alakalı. Evet arkadaşlar, burç olarak dediğim gibi ateş grubu ve hava grupları yoğun görünmekte. Aynı zamanda bakın burada aslında uzaklaşmak, evet bir o kadar sizin de uzaklaşmanız gereken durumlar olduğunu ama kiminiz için bu yolculuk, yani bu insanla alakalı uzaklaşmak da aslında başka bir yere gitmeyi de gösterir burada. İkisi burada geldiği için bunu fark ettim. Hani bu insanla beraber başka bir şehir ve farklı bir ülkeye siz de gidebilirsiniz. Siz de bulunduğunuz yerden uzaklaşma durumlarınız oluşabilir. Ama sadece ya yoğun bir kaygı enerjisi çalıştırdığınızı görmekteyim. Sadece biraz bu kaygılarınızı bırakın. Ben bu kaygılarınızın daha çok sizin geçmişten kaldığını düşünüyorum. Ha, bu insana yönelik yorumlarsak bu insanın da açıkçası geçmişten kalan bazı travmaları ve yaraları var. O yüzden biz burada gardını alan, biraz stratejik ve hamlelerle ilerleyen bir insan var. Çünkü bu kişi de geçmişte tam olarak sevildiğini hissetmemiş. Duygusal bir eksiklik hissetmiş kendinde. Ama sizinle tanışınca bakın aranızda yoğun bir şefkat ihtiyaç, şefkat ilgi olacağı için birbirinize karşı çok cömertçe davranacaksınız maddi manevi. Ve bu insanın da hayata dair kaygıları olma ihtimali de çok yüksek. Çünkü bulunduğu ve koşullardan bir uzaklaşması var bu insanın kendi hayatında. Bu insan da şu an bu süreçte olduğunu görmekteyim. Peki bir bakalım bu insanla hangi zaman içerisinde tanışabilirsiniz? Hangi dönem içerisinde tanışabilirsiniz diye baktığım zaman arkadaşlarım, bakın daha çok ateş gördüğüm için ben direkt Koç, Aslan ve Yay dönemlerine dikkat edin. Yani en yakın Koç dönemi biliyorsunuz ki 23 Mart'tan 23 Nisan'a kadarki dönem oluyor. Bu Koç burcunun dönemi, yani ateş grubunun dönemi olacak. Bu zamanlar sürecinde bu kişi karşınıza çıkabilir. Böyle bir tanışma ihtimaliniz yüksek görünüyor bu kişiyle arkadaşlar. Evet, daha çok bu enerjiyi alıyorum. Peki nerelerde tanışabilirsiniz dediğim zaman yolculuk var. Gittiğiniz bir yerde ya da bu insanın sizin bulunduğunuz bir yere gelmesi durumunda böyle bir tanışma durumu oluşabilirmiş gibi bir durum var. Evet, yoğun olarak bunu görüyorum. Çünkü neden? Destemizde de bir dünya var. Yani yine farklı bir ülke, farklı bir şehir. Böyle bir durum. Aynı zamanda dünya kartı şunu da çağrıştırıyor. Bakın dünya hani global bir şey. O yüzden sosyal medya, biliyorsunuz sosyal medyadan da bütün dünyaya ulaşabiliyor her şeyimiz. Sosyal medya platformlarından da bir şekilde bu insanla bir iletişim, bir konuşma, bir tanıma evresi oluşabilir. Yani bunlar daha çok yoğun olarak görünen mesajlarımız sizler için arkadaşlarım.
Evet, uyumlandıysanız abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Şimdi ikinci destemize geçiyorum. Evet, ikinci destemiz yani pembe elmayı seçen arkadaşlarım. Bir bakalım. Sizler için hayatınıza kim girecek? Nasıl bir insan? Ne tür enerjilere sahip? Yalnız olan, ilişkisi olmayan arkadaşlarım için hayatınıza nasıl bir karakterde insan girecek? İkinci desteği seçenler için ne tür enerjiler var? İkinci desteği seçenlerin hayatına kim girecek? Nasıl bir insan girecek? Ne tür enerjilere sahip bir insan hayatınıza geliyor? Bakalım. Hepinizin hayrına olsun. Ne tür enerjiler varmış bu kişiyle alakalı. Evet, kartlarımızı seçtik. Enerji kartlarımızdan da alalım. İkinci desteği seçenler için ne tür enerjiler var? Hayatınıza kim girecek? İkinci desteği seçenler için. Yalnız olan, ilişkisi olmayan, ikinci desteği seçen arkadaşlarım. Bir bakalım. Hayatınıza kim girecek? Ne tür enerjiler var bu insanla alakalı? Neyi bilmeliyiz? Sizler bu insanla alakalı neyi bilmelisiniz? Evet, şimdi açmaya başlayalım. Kıskançlık, sevgi meleği, birinci çakra, dinlenme ve yenilenme. Değnek onlusu, kupa prensi, değnek şövalyesi ve kılıç onlusu, değnek prensi, pardon, tılsım prensi, kupa üçlüsü, araba, para dokuzlusu, para yedilisi, mahkeme, azize ve asılan adam. Evet, ikinci desteğe şöyle bir baktığımız zaman ne tür enerjiler var diye. Bakın, birinci destedeki iki kartımız burada da tekrarladı. Kılıç onlusu ve değnek onlusu. Yani bu kart bitişleri anlatıyor. Bu kart sorumluluklar, artık yük alamamak, bir şeylerin ağır gelmesini. Yani burada daha çok biz yeni insan soruyoruz ama bazılarınızda hala da geçmişin kalıntıları var. Yani kolektifte bu yoğun olduğu için deste seç de yapsak bir şekilde aynı kartlar benzerlik gösteriyor enerjiler. Geçmişteki kişileri arkadaşlarım bırakmalısınız. Çünkü evet, sizi çok yormuş, çok yıpratmış, hep sorumluluk alan, bir şeyde fedakarlık yapan siz olmuşsunuz ve bakın kılıç, yani hançerlenmişsiniz, sırtınızdan yaralar almışsınız. Her türlü olabilir. Aldatılmak, ihanet, yalan, terk edilmek, kandırılmak.
Karşılık görmemek, yaptıklarınızın karşılığını alamamak, sevilmemek, her şey olabilir. Bir karşılıksız aşk durumu bile yaşanmış olabilir ama bir şekilde canınızın yandığını görüyorum ve burada bir yenilenme ve dinlenme ve yenilenme kartımız var. Yani artık sizin şu yorgunluğu üzerinizden atmanız ve biraz daha kendinize odaklanmanız. Hatta bu kart çıktığı için yani bolca meditasyon yapabilirsiniz, dua yapabilirsiniz, zikir çekebilirsiniz. Yani istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Bir şekilde sizi dinlendirecek aktivitelere yönlendirmeniz gerekli. Biraz daha maneviyata, ruhsallığa ve dine yönelmenizi tavsiye ederim. Aslında bu size şifa katacaktır ve iyi gelecektir. Çünkü enerjiniz de biraz kirlenmiş, yani bu enerji sizi yıpratmış. Burada bunu görmekteyim yoğun bir şekilde. Bunun yanı sıra arkadaşlar yeni insana geçelim bakalım. Yeni insan hakkında şunu söyleyebilirim. Çok duygusal, romantik ve çocuksu bir tabiatı var. Hatta burada iki prens kartımız gelmiş. Bunu detay olarak söylüyorum. Bu insan sizden yaşça küçük biri olabilir. Ama olmak zorunda değil. Ruhu biraz daha çocuksu olabilir. Daha böyle masum enerjilerde olabilir. Böyle daha hareketli, daha kıvrak bir enerjisi de olabilir size göre. Peki özellik olarak duygusal, romantik, hatta sanatsal faaliyetlere yatkın, sanata düşkün bir karakter olduğunu, sevgiye, ilgiye çok önem verdiğini ve bunu size de bolca yansıtacak bir karaktere sahip. Aynı zamanda bu insanın arkadaşlar bakın arkadaş çevresiyle arası çok iyi. Dostlarına o kadar düşkün ki hani pozitif bir insan. Böyle birileriyle yemeği, içmeyi, gezmeyi çok seviyor. Sevdikleriyle vakit geçirmeyi seviyor bu insan. Arkadaşlarıyla, dostlarıyla her an bir görüşme, bir her an iletişim halinde olan bir yapısı var. Onlarla birlik içerisinde olmaya çok yatkın bir karakter olduğunu. Hatta şunu da söyleyebiliriz. Yeni gelecek insan, yani hayatınıza girecek kişi arkadaş çevrenizden veya ortak arkadaşlarınız sayesinde tanışacağınız bir kişi olma ihtimali de görünüyor sizler için. Bunun yanı sıra bu kişiyle biraz zihinsel yönden farklılıklarınız olabilir. İlişkiye bakış açılarınız, hayata karşı bakış açılarınızda biraz farklılık olabileceğini de görmekteyim. Bunlar da yaşanabilir aranızda ama bakın tılsım dokuzu, yani bu insan sizin talihiniz, kısmetiniz. Biliyorsunuz orijinal destede bir kadın vardır ve onun omuzuna bir kuş konmuştur. O talih kuşudur aslında. O onun kısmetidir. Bu insan da sizin yeni gelecek kişi kısmetiniz. Gerçekten güzel bir enerjiye sahip olduğunu görüyorum. Belli bir bolluk ve berekete sahip bu insan. Maddi, manevi. Kendini çokça geliştirmiş ki burada da bunu görüyoruz. Genel bilgisi ve kültürü yüksek. Spiritüel ve psişik yetenekleri çok kuvvetli. Bu kişinin altıncı hisleri güçlü. Bunun yanı sıra olgun ve ağırbaşlı bir yapıya sahip bir karakter görmekteyim ben burada arkadaşlar. Bunun yanı sıra evet bu insan kendini yetiştirmiş ve nasıl desem kendine de yetebiliyor. Hani bunu da söyleyebiliriz burada.
Evet, bunun yanı sıra arkadaşlar mahkeme. Evet, mahkeme aslında geldiğinde evet bir gerçeklik vardır. Yani bir uyanış. O sizin gerçek hayatınızın aşkı olma ihtimali çok yüksek. Çünkü burada bir kısmet, bir talihiniz olarak görmüştük bu insanı. Bu insan Azize de bir ruh eşliliği bağlantısını anlatır. Ve bu insanla ruhsal bir bağ taşıyacağınızı hissediyorum. Bu yeni gelecek olan insanla alakalı. Ve bir o kadar da mahkeme arkadaşlar bazı derslerimizi anlatır. Bazı öğreneceğimiz şeyler vardır. Ve bu insanla beraber bir şeyleri aydınlanabilirsiniz. Bazı farkındalık süreciniz artabilir. Birbirinize bir şeyler katacağınız, birbirinize bir şeyler öğreteceğiniz bir insan olduğunu söyleyebilirim. Ama bu insanla mesela şuna dikkat edin. Açık bir iletişim ve açık bir halde olun. Yani aranızdaki durumları fazla uzatmamaya, hep çözüm odaklı olmaya dikkat edin. Çünkü bu insan açık olmayı seviyor. Yani bir şeyler gizli kapaklı saklı olsun istemiyor. Açık bir yapısı var. Bunun yanı sıra çok sabırlı bir insan. Yani hatta emek gösteren, çabalayan, ektiğini biçmek isteyen bir karakter. Diyor ki ben ne ektiysem onu biçeceğim. Ben sana sevgi mi verdim, ilgi mi verdim? Karşılığını istiyorum. Ha verdim ama bunu isterim. Bunun karşılığını beklerim, doğal olarak isteyen bir yapısı var. Bunun yanı sıra maddi olarak da bunu fark ettim. Çünkü burada bir tılsım prensi olduğu için bu insan evet ağır bir tarafı var. Garantici. Bunun yanı sıra maddiyatına, eğitimine, kariyerine önem veren bir karakter olduğunu ve biraz sabit bir karakteri de olabilir. Böyle ağır ve yavaş ilerleyen bir tabiata da sahip ama bir o kadar da bakın bir tutkulu yapısı var. Böyle fiziksel çekime çok önem veren, aynı zamanda bulunduğu ortamda evet pozitif bir insan olduğu yoğun bir şekilde görünüyor. Hani duygularını da güzel aksettiren bir karakter var. Çünkü biz burada bir sevgi meleği görüyoruz. Yani bu insan çok sevgi dolu bir karakter. Çevresi tarafından da sevgisi, ilgisi çok belli oluyor. Size karşı da bakın kalbini uzatıp verecek yani. Böyle bir enerjisi görünmekte hayatınıza girecek olan kişiyle alakalı. Biraz kıskanç bir yapısı var. Kıskançlık da geldi burada çünkü. Sizi tamamen merak edecek bir insana benziyor. Hani hayatınıza girdiğinde sizin neler yaptığınızı, nelerle uğraştığınızı, geçmişinizi, her şeyinizi merak edip sorgulayacak, sizi tamamen sahiplenecek ve sevgisi ve ilgisini yoğun bir şekilde gösterecek. Çünkü o bir sevgi meleği, yani yapısında sevgi dolu ve pozitiflik var bu kişide. Bir o kadar canlı ve enerjik, güler yüzlü. Hatta bu insan bakın değnek kartımız hani sporsal, yani sporla alakalı bazı faaliyetlerle de uğraşıyor olabilir, sporla ilgileniyor olabilir ya da ilgi duyuyor olabilir. Bu tür detayları da verelim. Bunun yanı sıra bazen bu destede şunu da görüyorum. Bekleyiş enerjisinde fazla kalan bir insan. Biraz sabit bir yapısı olduğunu görmüştük. Aslında ağır ilerleyen bir yapısı var ama sabır enerjisi çok yüksek. Bekleyiş enerjisi fazla. Bazen pasif kaldığı durumlar oluyor ama. Hani bunu Azize'de de görüyoruz. Azize de biraz sessiz kişidir. Bazen biraz içine çekilir, kendine kapanır. Düşüncelerini bazen gizlidir. Gizliliktir aslında. Gizli tutma eğilimi de oluyor. Hani Aslında biz burada daha çok açık bir karakter görüyoruz. İstediklerini, niyetlerini bir şekilde açık açık belirtiyor bu insan. Doğruluğa, dürüstlüğe çok önem veriyor ama bazı zamanlarda sessiz kaldığında ve pasif kaldığı süreçlerde bazen duygularını, yani özellikle Azize bir su grubunun kartı olduğu için duygularını bazen bastırma ve gizleme eğiliminde bulunuyor olabilir. Hani bu tür şeyleri ilk etapta saklama girişiminde bulunabilir. Bunu verelim. Çünkü burada bir aslan adam var. Hani bakış açısını değiştirmesi gerekli. Biraz sizden bakış açısı farklı. Zaten bunu araba kartında da söylemiştim. Bazı hayata karşı bakış açınızın ve ilişkiye karşı bakış açılarınızın farklı olduğunu fark ettim. Bu kişide de bu var aslında. Biraz farklı olacağınızı görmekteyim bu kişiyle alakalı. Biraz pasif enerji çalıştırıyor bu insan. Bunu da görmekteyim. Yani ilişkiye yönelik bunları yapabilir. Biraz fazlasıyla hani beklemede bazı şeyler yavaş, bu insana ağır aksak ilerleme durumları da olabilir. Çünkü biz burada bir birinci çakra görüyoruz arkadaşlar. Bu kişinin güvenle alakalı problemleri olabilir. Mesela kalbini kolayca açamıyor. Çünkü burada kalbini gizliyor. Bazı güvene dair problemler yaşamış ve bu güvensizliğin verdiği etkiden dolayı da bazı şeyler bu insanda yavaş ilerlemesinin sebebini de ben daha çok bu olduğunu görüyorum. Evet, daha çok bu insanla alakalı bu tür enerjiler görünüyor. Peki burç olarak baktığımız zaman neler söyleyebiliriz? Öncelikle burada bakın bir değnek şövalyesiyle ateş grubunu söylüyorum. Bir de kupa prensimiz var, su grupları. Bir de para prensi var, toprak grubu. Ama su grubu olma ihtimali yüksek çünkü neden? Azize de var burada. Yani Azize yengecin kartıdır ama biz genel olarak su grubu diye genelleyelim. Yengeç, akrep, balık ki aslan adam da Neptün biliyorsunuz balık burcunun yöneticisi. Balık yani su grupları yüksek olasılıkta görünüyor. Ben diğer ihtimal olarak yine toprak ve ateşi de verdim. Hava elementini vermiyorum. Burada hava grupları pek görünmemiş hayatınıza girecek olan kişilerde. Ben daha duygusal, daha naif, daha kibar, nazik bir enerjinin hayatınıza gireceğini, biraz bazen geri planda duran, çekingen bir tavrı ve yapısı da olabilir. Bazı konularda bu tür duygular yansıttığını ama bir şekilde de hatta bu insanla aslında güzel bir arkadaşlık süreciyle de başlayabilirsiniz. Bunu da hissettim. Yani burada arkadaş çevresinden kaynaklı bir tanışmanın olabileceği gibi bu insanla ilk etapta böyle arkadaşça ilerleme bir durumu ya da bir arkadaşlığın ilişkiye dönüşümü gibi de hissettim. Karşılaşma ihtimaliniz daha çok buradan. Bunu söyleyebiliriz arkadaşlarım sizler için. Peki burada zaman olarak hangi zamanları söyleyebilirim? Arkadaşlar burada da su grupları etkin. Yani su grubu zamanları ki zaten biliyorsunuz bugün 13 Mart Balık burcunda bir yeni ay yaşıyoruz.
Ve hani su grubu. Şu an zaten balık dönemindeyiz. O yüzden şu süreçte mesela bu insan karşınıza çıkma ihtimali var. Bir şekilde bir ilişkinin oluşma durumu görünüyor. Ama ben yine genelliyorum. Yengeç, akrep ve balık dönemlerine dikkat edebilirsiniz. Bu aylarda özellikle bu insanla karşılaşma ihtimaliniz, tanışma ihtimaliniz, bir ilişki yaşama ihtimaliniz görünmekte sizler için arkadaşlar. Evet, yani sizler için genel olarak kartlarımızın enerjisi bu şekildeydi. Evet, uyumlandıysanız abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.